Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni video ile beraberiz. Bugün size Mexc borsasını tanıtacağım ve onun çok güzel bir etkinliği var. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Mexc borsası biliyorsunuz global bir borsa. En çok Binance gibi büyük platformlar, Huobi gibi bunlarla yarışır bir e, platform. E, birçok altcoin'in e, bulunduğu bir platform arkadaşlar. Çok da güzel kullanımı var. Haftanın yıldızları dediğiniz zaman en çok kazandıran coinlerini görebiliyorsunuz. Kazanan coinleri ve en yeni coinleri koy-, görebiliyorsunuz. Ve bunlara da e, yatırım yapıp al sat işlemi yapabildiğiniz bir borsa arkadaşlar. E, şimdi borsanın etkinliği var. O etkinliği söylemek istiyorum. Şimdi on ikisi ile on altısı arasında, yani bugün itibariyle başladı bu etkinlik. Mexc Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik arkadaşlar. Bu etkinliğe üye olduğunuz takdirde, e, kayıt yaptığınız takdirde kazan-, kazanma koşulları da şunlar. E, ilk önce bir hesap açmanız gerekiyor. K Y C doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra size on dolarlık bir işlem bonusu veriyor. Vadeli işlemlerde, yani kaldıraçlı işlemlerde kullanabileceğiniz bedava bir on dolarınız olacak. E, bununla, e, yirmi kaldıraçta, otuz kaldıraçta, yüksek kaldıraçlarda şansınızı deneyebilirsiniz. Sonuçta bedavadan gelen bir para. E, bu parayla eğer bir, bir miktar kendinize bir fon oluşturabilirseniz devam edersiniz. E, eğer ki orada paranız giderse de hiçbir şey kaybetmezsiniz. O yüzden, e, bu Mexc borsasının bu etkinliğini tanıtmak istedim. Etkinlik için ilk önce, e, aşağı bırakacağım linkten üye olmanız gerekiyor. Üyeliğinizi eğer ki hiç Mexc borsasına üye olmadıysanız bu, bu geçerli arkadaşlar. Daha önce üyeyseniz bu geçerli olmuyor. İlk defa kullanılacaklar için, e, bir ödül bu. Şimdi ilk önce Mexc borsasına linkten tıkladığınız zaman orada, e, kayıt adımları var. Ad, soyad, mail adresi veya telefon numaranızda kayıt yapabiliyorsunuz. Sonrasında K Y C doğrulama yapmanız gerekiyor. Basit bir K Y C doğrulaması var. Onu yaptıktan sonra vadeli işlemlerde on dolarlık bir, e, size bir bonus veriyor. Bunu da orada kullanabiliyorsunuz, çekemiyorsunuz. Yani onu on doları oradan çekebiliyor muyum derseniz çekemezsiniz. Kazandığınız paraları, e, spot hesabınıza aktarıp çekebilirsiniz veya orada işlem yapabilirsiniz. Bu şekilde, e, bir kazancı var. Etkinlik için, e, diyor ki ikinci kuralı, arkadaşlarınız vadeli işlem yapmaya davet edin. E, davet ettiğiniz işlem beş bin dolar U S D ulaşırsa iki tarafta beş M M X ödül kazanır diyor. Bu tabii ki zor. E, bunu beş bin U S D'ye ulaşmak için bayağı işlem yapması lazım. yüz dolardan diyelim ki on işlem bin tane yapar. E, beş bin elli işlem falan yapılması gerekiyor. Bu, e, hüküm ve koşullara bakalım. Etkinlik bir ve ikinci ödülü aynı anda alınabilir. Ödüller etkinliğin bitiminden sonra yedi iş günü içinde kullanıcılara gönderilecektir diyor.
E, Mexc sahte ve hacim yaratma yasa dışı e, işlemlerde diyor diskalifiye eder diyor. Bu şekilde yani yedi gün sonra bu on dolarlık e, ücret hesabınıza yatacak arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece kaydınızı yapmak ve K Y C doğrulamanızı tamamlamak. Şimdi Mexc borsasının şu en üst kısma tıkladığımız zaman arkadaşlar burada ayarlar kısmı var. Ee, bakın buradan şu şekilde kullanıcı bilgilerinizde K Y C doğrulamanızı yapabilirsiniz. Ben normal birincil doğrulama yapacaksınız. Yani şuradaki doğrulama kısmında tikiniz oluşması lazım. Burada da kimlik ön yüz, arka yüz ve yüzünüzün bir selfiesini istiyor. Yani üç aşamadan sonra kabul ediyor arkadaşlar. Basit bir geçişi var. Yani bunu kısa sürede yaparsınız. iki gün içerisinde de onaylanıyor. Fazla sürmüyor. Ee, sizler de arkadaşlarınızı davet ederek diyor. Bakın burada hepinizin referans linki olacaktır. Burada davet bağlantınızı e, şey yaparken daha önceden benim referanslarım var zaten. O referanslardan da yedi nokta elli sekiz dolarlık bir e, kazanç gelmiş. Yani bayağı önceki yaptığım şey, çok işlem yapan bir arkadaş yok zaten burada. Ama e, bedava on dolar vermesi arkadaşlar gerçekten güzel. Eğer hiç kaydınız yoksa e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü on dolar bugün e, on sekiz liradan yüz seksen lira gibi bir para. Ve bunu orada vadeli işlemlerde on katta oynadığınız zaman yüz seksen dolar olarak e, on doları on katta oynarsanız yüz dolarla oynayabilirsiniz. yüz dolarla oynadığınız zaman da aşağı yönlü, yukarı yönlü kaldıraç işlemlerinde kullanacaksınız. Onu da gösterelim. Şimdi vadeli kısmına tıklayalım. Evet, burası da e, aşağı yukarı dediğimiz, yani long aç ve short aç. Long biliyorsunuz yukarı, yani çıkacağını söylüyorsunuz coin'in, short da düşeceğini ihtimali. E, burada da kar zarar kısımlarını e, belirleyebilirsiniz. Şimdi şurada katlamalı sistemde arkadaşlar izole kısmından e, ne boyutta oynayacağınız, yani hangi çarpanla oynayacağınızı seçebiliyorsunuz. E, eğer kaldıraçlı işlem hiç yapmadıysanız bunun YouTube'da kaldıraçlı işlem nasıl yapılır, bununla alakalı ayrıntılı videoda izleyin. on dolarınız boşa gitmesin. E, çıkan ve inen coin'ler L T C'ye, yani bugün düşüşler var zaten, bayağı düştü. Aşağıya oynayanlar kazanmıştır. Ama yukarı oynayanlar kaybetti. Yani bir taraf kazanır, bir taraf kaybeder. L T C bakın. Yani piyasa şu anda gerçekten düşecek eğiliminde devam ediyor. Yani Bitcoin'in de on yedi binler aşağılara geleceği büyük ihtimalle, yani ne olacağı tam olarak şu anda net bir şey yok arkadaşlar. Yani piyasa hala ayı sezonunda devam ediyor. Ee, insanlar bayağı paralar kaybettiler. Yani e, şöyle söyleyeyim, bin dolar olanlar herhalde yüz dolara, yüz elli, iki yüz dolara kadar düşmüştür paraları. Genel olarak coinler bu derecede bir kayıp yaşadı. Ama e, dediğiniz gibi Bildiğiniz gibi bu süreç böyle gitmez. Yani belli bir süre sonra ne olur? Ayı sezonu biter. Sonradan bir yükselişe geçme, boğaya geçme süreci başlayacaktır. Bu hep böyle olmuştur. Ama bunun süresini ne ben bilebilirim ne de e, tam olarak kimse söyleyemez ne zaman olacağını. Piyasalar birçok şeyden etkileniyor. Yani piyasaları domine edenler var. E, onlar ne zaman bu piyasanın çıkmasını istiyorsa o zaman çıkacaktır. O yüzden sadece bedava paralarınızla eğer ki bu şekilde ödüller, airdrop'lardan aldıklarınızda vesaire hediye coinler olursa işlem yapmanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde e, işlem şu anda e, T L'de veya U S D T'de kalabilirsiniz, yani bekleyebilirsiniz. Öyle bir süreçteyiz. Dediğim gibi piyasa e, hiç güven vermiyor. Arkadaşlar bir başka etkinlikte günlük çekiliş etkinliği. Şu yukarıda onu da göstereyim. Ee, bunu da yapabilecek olanınız varsa arkadaşlar bunu da kaçırmayın. Bu da şu anda ödül havuzunda yüz B T C olduğu söyleniyor. Kayıtlar yapılıyor. Ön kayıt. Ee, kaydolmanız için de şöyle tıkladığımız zaman size bir, e, işlem yapmanızı söylüyor. Evet diyor ki üç yüz dolarlık vadeli işlem yapmanız gerekiyor diyor. Yani bunu yapabilirseniz mesela on dolarla üç yüz dolarlık bir vadeli işlem yaparsınız. Buna da katılabilirsiniz. altı günlük bir süre var. Arkadaşlar altı günlük süre. Ee, bu süre içerisinde bu işlemi yaptığınız zaman size buradan bir çark çevirme şansı veriyor. yüz U S D T, üç yüz U S D T, beş yüz yani bir ve yirmi U S D T, en düşük yirmi U S D T'ye kadar veriyor. Yani güzel bir şans var burada aslında. Hani yirmi de verse üç yüzü yapılabilir miyiz? Tabi parası olanlar yapabilir bunu. Birçok, e, peş peşine işlem yaparsa o hacmi yakalayabilir. Bunu da söylemek istedim. Şimdi Mexc'le alakalı olarak bir başka sıfır piyasa ücreti var diyor. Bunu söyledik. Yeni kullanıcı daveti. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tüm kullanıcılara özel Mexc davet etkinliği. Arkadaşlarınızı davet edin ve yüzde otuz komisyondan yararlanın diyor. Ee, eğer ki e, referans yapabileceğiniz insanlar varsa onlara da bu etkinliği tavsiye ederek yüzde otuz işlem ücret komisyonundan yararlanabilirsiniz. İndirimden yararlanabilirsiniz. Ciddi anlamda eğer ki işlem yapıyorsanız bu borsada. E, Mexc borsa birçok arkadaşlar altcoin'in olduğu bir borsa. E, yeni en yeni coin'leri burada görebiliyorsunuz. Kazananlar mesela bunlar yeni çıkmışlar. Apple falan mesela yüzde altmış diyor. Ben bunu yeni gördüm. Mesela sıfır nokta iki dolara kadar çıkmış. Sonra sıfır sıfır dört dolara kadar e, düşüş yaşamış. Sonra tekrardan bir çıkış yaşamış. Bunu e, takip edenler tabii ki buradan bir kazanç elde etmiştir mutlaka. En yeni coinleri de burada görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan da takip yani güzel bir borsa. Eğer ki hiç kaydınız yoksa e, bir on doları almak için kayıt yapabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. İlk defa dinleyenler varsa kanala üye olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.